Merhaba, bugün güzel bir açılım yapacağız. Kelt açılımı sanırım bunun adı. Hep unutuyorum ama çok ayrıntılı bir açılım. Hayatınızdaki kişi ya da aklınızdaki kişiyle ilgili gündemi ve kararlarını falan her şeyini anlatan bir açılım. Şimdi bunu yapacağız. Ben ne zaman baksam hep bana tam çıkıyor her şekilde. Sizin de aklınızdaki insana odaklanmanızı istiyorum. Gündemini, farkında olmadığı içsel güç, farkında olduğu içsel güç, kararını ve karar vermesi gereken şeyi ve sonucunu alacağız. Bir de ben deste sonu enerjisini hep bakarım. O yüzden onu da yoruma katarak devam edeceğim. Bir de şu kartları kullanacağım. Ay, gösteremiyorum. Böyle bir şey. Evet. Bence tüm tarot açılımları arasında en net açılım bu bu arada kesinlikle. Bu insanın hayatında onu maddi olarak, aa benim kameram <laughs> kayıyor. Bu insanın hayatında onu maddi olarak etkileyen biri olabilir. Yani maddi gücünü bir kadından alıyor olabilir. Öyle bir şey gördüm ve şu an sizi kaldıramıyorum yukarı ama neyse. Tamam. Ay konuşamadım. Bu insan bence sus pus biri. Ne diyorsunuz? Bu insanın hepsini açayım ya. Ben hep kendime hepsini açınca bakıyorum. Evet. Hepsi görünüyor diye sürekli kontrol ediyorum da. Tamam. Öncelikle bu insanın merkezinde şunu söyleyeyim. Konuşturarak yapayım mı burayı? Bu insan diyor ki aynen diyor, ben bir şeylere başlamak niyetindeyim. Bir şeylere başlamak çok isterim. Ancak ben tembelim yani. Böyle sorunlarım da var ya da bazen seni beklettiğimin de farkında olabilirim. Hatta seninle hayal kuruyor ama seni bekletiyor da olabilirim. Böyle de bir manyağım diyor olabilir. Bu insanın merkezinde kesinlikle şu an na aktif bir durum. Na aktif diye bir kelime var mı bilmiyorum. Hani böyle pasif. Yani bir şey yapmaya mecali yok gibi bir şey. Evet. İkinci duruma şuraya bakacağız. Burada farkında olmadığı içsel güç. Osho açılımına göre diyeyim yani. Osho'nun kitabına göre. Farkında olmadığı, içinde tuttuğu şey. Bu insanın aslında ay çok güzel çıkmış ya. Bu insan diyor ki elim kolum bağlı hissediyorum. Oysa ben Mutluluğun içimde olduğunun farkında, yani içsel olarak farkındayım. İçi konuşuyor şu an, kendi değil. Diyor ki evet ben aslında çiçeklenirim, ben aslında çok... Ben niye Türkçeyi şu an A1 gibi konuşuyorum? Çiçeklenirim falan. Çiçeklenirim. Ben aslında mutlu olabilirim ama elim kolum bağlı vaziyetinde. İçsel olarak böyle. Peki farkında olduğu şey ne? Farkında olduğu bu insan, öncelikle şunu söyleyeyim, senaryonuza göre alın. İki kişiyi birden idare edebilme potansiyeli var. Hatta iki kişiyi belki de birden idare ettiği için bir suçluluk duyuyor olabilir. Bu suçluluktan dolayı da sessizliğe bürünüyor olabilir. Çünkü genelde haklı olan insanlar konuşur. Yani şey yapmaz. Sessiz kalmaz yani çok çok zaman, çoğu zaman. Ama burada hani belki suçunun farkında bir insan olabilir. Biraz o dikkatimi çekti. Ya da belki karar vermesi gereken noktalar var ve o noktalarda henüz karar veremediği için sizi de bekletmek istemiyor ya da size karşı bir sorumluluk, bir beklenti geliştirmek istemiyor ve diyor ki biraz sessiz takılayım. Ama karar vermesi gereken şeyde ne çıkmış? Arkadaşlar burada da ahlakı görünce ben direkt bunu, buradaki olayı ben üçüncü kişi olarak yoruyorum. Çünkü karar vermesi gereken şey ahlaklı bir, dengeli bir başlangıç yapabilmek. Ve diyor ki ben seni uzaktan da izliyorum. Dolayısıyla bir karar vermem gerekiyor ve hanginizi seçeceğime belki de olabilir. Yani bir şekilde bir karar vermem gerekiyor ve bu insan bir şeye başlayacak. Yani bu başlangıç enerjisi. Belki siz soğuk da yapıyor olabilirsiniz ya da o da size soğuk yapıyor olabilir. Ben burada çift taraflı soğukluk hissettim. Sanki o kişi de soğuk, siz de. Ama bence burada soğuk olmakta haklı olan kişi buraya baktığımda bu kişi değil. Yani o zaman sizsiniz muhtemelen. Çünkü bu kişi kesinlikle değil. Karar olarak da bu, yani daha doğrusu sonuç kartı şurası. Sonuç olarak evet bu insan bir şeylere başlayacak ama omzunda yüklerle ve bu insan bence eğer sizsiz bir başlangıç yaparsa ben bu insanın sonunu çok da mutlu görmüyorum. Yani sanki belli şeyleri ya kendi iç sesi olabilir ya diğer kadının yükü olabilir ya da diğer adamın. Sanki bir şeyler kendine hep bunun yük. Böyle bir şey. Yani bilemedim şimdi. Bunun üstüne bir açılım daha yaparım muhtemelen. Aynı kolektife denk gelirseniz diğer videoyu da izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.